Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Redball4 oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, ben FIFA 15'te bir bölüm çektim. 3. ya da 4. bölümde herhalde çektim. Ama yükleyemedim. Neden? Mobizen'in şöyle bir sorunu var. Bazen o kareye bastığınızda durmuyor, devam ediyor. Kapatıp açmak zorunda kalıyorsunuz telefonu. O zaman da kaydı olmuyor. Sadece 25 saniyesi, 30 saniyesi falan kaydoluyor. Ve YouTube'a da yüklenmiyor. Bu yüzden ben o bölümde yaptıklarımı FIFA 15'in 3. bölümünde, yani tekrar çekeceğim bölümde anlatacağım. Hemen burada oyuna başlayalım. 11. bölümde kalmışız. Biliyorum çok kötü bir oyuncuyum. Bu seri o kadar uzun olacak ki. Ya abi. Ya abi ya, çok kötüyüm ya. Devamlı yenilmekten başka bir şey yapmıyorum. Ya ama ya ama ya, iki canım kaldı ya. Allah rızası için ya. Heh. Dur ya, şunun üstüne binelim öyle. Ama oyun kasıyor ya. Of, bir canım kaldı. Daha buralar ilerleyemedim bile. Ya abi ya, bir canım kaldı ya. Of ya. Hemen video izleyelim. Video izlemekten sıkıntı duyuyorsanız kusura bakmayın. Biliyorsunuz kötü bir oyuncuyum. Her zaman dediğim gibi o kadar kötü bir oyuncuyum ki. Yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Geliştiremiyorum nedense. Bu oyunda çok kötü bir oyuncuyum biliyorum. Ama bir oyunlarda zaten can yok. Can dersi yok. En kötüsü de 20 dakikada da olmaz. Bir dakikada falan da olsa konuşarak hallederiz de yani 20 dakikada doluyor. Kötü işte. Ben o zaman ne yapacaksam böyle 3 can veriyorsunuz. Suya düşünce de bir canını silerim yani. Sen düzel abi ya. Of, gene geçemezsem daha video izleyemiyoruz bir de, o kötü. Ya abi ya abi ya abi ya.
Heh. Burayı nasıl yapıyorduk ki ya? He. Hatırladım. Oraya geliyordu ha. Dur. Oraya gelecek ama. Heh. Heh. Lan orada kaldı. Heh. Heh. Yes be, geçtik. Sen bir dursana ya şuralarda. Heh. He, şimdi anladım burayı. Hı, bravo ya bana, bravo. Aa, izleyebiliyor musunuz? Oh iyi. Yani. Okay. Bu oyunu çekmek istiyorsanız söyleyeyim bana. Yani çekmemi istiyorsanız yazın alta, yani yorum kısmına. Ben de sizlere çekeyim, göstereyim. İnşallah sorun olmuyordur video izlemem. Biliyorsunuz kısa bölümler olmasını da hiç istemiyorum. Kötü bir oyuncuyum biliyorum. O yüzden video izlemek zorunda kalıyorum. İyi bir oyuncu olsaydım belki iyi olabilirdi. Hoppa. Ama orası çok zor ya. Ne beceremedim. Ya ama ya tam orada gözüküyor ya. Tam şimdi burada atlamayacağız. Burada tekrar arkadaşlar o.
Tam düşerken uçsak belki. Abi hemen bitti ya. Acaba bir daha gidebiliyor mu? Aa, tekrar gidebiliyorum. Ya çok kusura bakmayın ya. Çok ben de üzülüyorum. Yani çok üzülüyorum. Böyle devamlı video izlemek zorunda kalıyoruz. Belki video izlemek hoşunuza gidiyorsa devam ederim. Hoşunuza gitmiyorsa kısa kısa bölümlere razı kalacaksınız. Çünkü o kadar kötü bir oyuncuyum ki. Yani. Hemen. Hop hop baba sen bir dur. Seninle birlikte ben gelmemem gerekiyordu. Benim biraz daha geri gidecek. Hop. Şimdi. Hah, buranın zor yer işte. Ya of ya, yedim gene de. <laughs> Yes be, geçtim. Dur lan az bir. Lan. Hayır, yanlış yaptık. Geçtik be yükle. Lan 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 lan.
Arkadaşlar, bu bölüm de burada bitti maalesef. Hoşça kalın. He. Abone olmayı unutmayın. Like, dislike ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.